Değil.
Sıkıntı yok.
Minibüslerde serbest ki.
Yok yok, o farklı bir şey konuştuk.
Burada o zaman belli olur.
Sigara içiyorum. Nasıl bir şey değil. O, o şekilde dediğim gibi. Yok, ben çıksın.
Önce belki yarın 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 yayınlansın belki sabahleyin. Ondan sonra ne o üzerinden gelecek.
Öyle bir şey etmem lazım ki.
Şimdi şöyle söyleyeyim, malum biliyorsunuz pandemi dönemindeyiz. Ee, insanların can güvenliği ve kendimizin can güvenliği için böyle bir fikir oluşturdum kendi kendime. Ee, dedim ki hiç olmazsa e, gelen yolcularımızın sağlığı için, kendi sağlığımız için böyle bir dezenfekte sistemi kurduk. Ve bunun bütün minibüslerde yolcuların ve kendilerinin can sağlığı için e, olması gerektiğini düşündüm ve böyle bir sisteme karar verdik. Yine can ve mal güvenliği için de Caner Bey'le bir istişare yaptık. E, onunla da kamera sistemini kurduk. Artı Wi-Fi ile beraber ama evde olsun ama her şeyde olsun e, telefondan e, seyretmek açısından böyle bir karar aldık ve bu kararı uyguladık. Verimli oldu, hatta ve hatta e, binen yolcularımız da şunu bana söyledi. Ya dedi, hepsinde dedi olması lazım dedi, gerekir dedi. Ne kadar güzel bir sistem. Bunu da kendilerini söylediler yani.
Mehmet Bey'in başvuruları doğrultusunda, çalışmamız doğrultusunda minibüsünde, şehir içi hat dolmuşunda daha doğrusu bir e, entegre sistem kurmak istedi. Biz e, yedi gün yirmi dört saat güvenlik açısından kamera sistemini kendisine tavsiye ettik. Akabinde de dezenfektasyon sistemini otomasyon anlamında kendisine tavsiye ettik. E, on beş günlük bir çalışma süremiz oldu. E, minibüsümüze dört kameralı Full H D, e, yedi gün yirmi dört saat kaydedilebilen e, bir sistem kurduk. Bu sadece şoför anlamda değil, minibüse binilen yolcular anlamında da güvenlik sağlamasını düşündük. Akabinde e, dezenfektasyon sistemine geçtik. Bu otomasyona döndürdük bu sistemi. E, otomasyona döndürdükten sonra e, motorlar sayesinde borular çekerek E, arkada e, bir kazan veya bir depo tarzı bir şey oluşturduk. E, tek tuşla her şey R F I D sayesinde ve dört G sayesinde bu sistemi entegre yaptık. İnsan sağlığına zararlı olduğu söylendiği için sadece e, minibüs boştayken bunu kullanıyorlar. E, minibüse müşteri binmeden önce, yolcu binmeden önce güzel bir dezenfektasyon yapılıyor minibüste. Akabinde yolcu bindi, e, yolcu boşaldıktan sonra da e, tekraren tek bir tuşla komple dezenfektasyon yapılıyor minibüs. Bu sayede e, umarız ki kovid on dokuz virüsünü burada yenmiş oluyoruz. Ufak maliyetlerle büyük hastalıkların önüne geçmiş olduk. E, bunu e, servis, öğrenci servislerinde, hatta ve hatta taksi, e, taksicilerde bunu kullanabilir. Onu da geçelim, iş yerinde de kullanabilir. Bu iş yerlerine de veya okullara da entegrasyon yapılabilir. Kamu dairelerine de entegrasyon yapılabilir. Yani sistemimiz bu şekilde ilerliyor. Kesinlikle kendiniz bir tuşa basıp e, yüksek maliyetlerle ilaçlama firmalarına bedel ödemeyeceksiniz. Sadece bir uzaktan kumandayla tek bir tuşla basıp komple iş yerinizi, aracınızı e, ve benzeri yerlerinizi dezenfekte etmiş olacaksınız.
Tekrar iner misin? O yerine mi gideceksin bilmiyorum. Başla abi. Biraz daha tableti çevir abi. Heh. Ha, tam öyle.
Yani bu sistemi.